Kapalıydı. Artık e, açık açık bir şekilde bunu bana yansıtıyorlar. Devlet de yansıtıyor. E, şeyler de yansıtıyorlar. E, yani farklı kesimler de yansıtıyorlar. Ama sonuçta e, yani uzun uzun süre e, politik mücadele içinde olmanın yarattığı avantajları e, yani kullanmak suretiyle biz de durduğumuz yerinde bir yandan emek mücadelesi veriyoruz. E, bir yandan da demokrasi mücadelesi veriyoruz. Yani KESK diğer e, Türk İş, Hak İş, e, bir parça DİSK gibi klasik şey değil. Yani klasik işçicilik ya da klasik emek mücadelesi yürüten bir konfederasyon değil. Yani e, emek, barış, demokrasi ve özgürlükler mücadelesi bizim için bir bütündür. Hem tüzüksel hem de program olarak hem de eylem, eylem ve pratik faaliyet olarak bir bütündür. E, öyle olunca da e, yani geçmişten bu yana e, yani bizim bize yönelik baskı, sürgün, gözaltı hep devam ediyor. E, o yüzden e, sık sık gözaltına alınıyoruz. Yani televizyonlarda izliyorsunuz. E, cezalarımız var, yürüyen bir sürü davamız var. Şu anda e, Yargıtay'da bir davamız var. Benim de içinde olduğum altı yıl üç yıl şey altı yıl üç ay ceza aldığımız dava var. Devam eden üç dört dava var. Bir siyasi davalarımız var. Bir de e, iki bin dokuz yüz on bir on ikiden toplu, toplantı, gösteri ve yürüyüşler kanununa muhalefet davalarımız var. E, yani aynı zamanda şeydir, hükümetin e, Kürtlere yönelik yürüttüğü e, siyasal sol, soykırım operasyonun paralelini e, biz emek alanı üzerinde de e, yürütüyor. E, bundan tabii en çok nasibini alan e, Kürt emekçileridir. E, bizimle beraber sol gruplar da belli oranda onlar da bu tutuklamalardan nasiplerini e, alıyorlar. E, ama e, Türkiye'nin gerçekliği bu, artı Kürtlerin içinde olduğu durum bu. Yani sonuç itibariyle şu an içeride dışarıda yoğun bir savaş süreci yaşıyor, yaşanıyor. Ama bu, bu sürecin, bu siyasal sürecin karşısında mevcut hükümet artık çaresizdir. İçeride de çaresizdir, dışarıda da çaresizdir. Ya e, köklü çözümler üretecek, her şeye rağmen köklü çözümler üretecek ya da e, bu hükümetin sonu e, olacaktır. E, yani o yüzden e, şu anda Suriye sorunundan kaynaklı e, resmen Türkiye'yi e, uluslararası güçler e, ateş çemberinin içine atmışlar. Bundan kaynaklı e, yani a, e, hükümet ara sıra kükrese de, kabadayılık yapsa da özellikle başbakanın şahsında arka planda işler öyle değil.
Yani arka planda işler öyle değil. Ve artık şeydir, dünya ölçeğinde Kürtlerin yani kendi kimliğini, kültürünü talep etmesi, bununla beraber bulunduğu her yerde statü ısrarı artık Kürt sorunu hem Türkiye'de hem dünyanın diğer bölgelerinde ve Orta Doğu'daki diğer parçalarda yoğun olarak şeydir, çözümü artık elzem kılmıştır. Ama tabii herkes kendi çözümünü ısrarla öne çıkarıyor. Buradan güçlüler her zaman kendi çözümünde ısrar eder. Ama tabii Kürtlerin de örgütlü gücünden kaynaklı olarak onların da bir ısrarı vardır. Onların da bir çözümü vardır. O yüzden şeydir yani nerede olursak olalım kendimizden doğru hem duruşumuzu, tutumumuzu hem de ısrarla özgürlük talebimizi öne çıkarmamız gerekiyor. Bu da zaten yapılıyor ama bunun ısrarcısı ve daha fazla geliştiricisi olmak zorundayız. O yüzden yani buradaki kurumunuz önemlidir. Yani burada güçlü bir potansiyel de vardır. Aynı zamanda ekonomik açıdan da aslında güçlüsünüz. Yani durumunuz hiç de öyle kötü değil. Ama önemli olan bu güçleri bir araya getirip ortak bir güce dönüştürüp onun da yani hem halkımıza hem toplumumuza hem kitlemize bir sinerji yaratacak şekilde dönüşüm sağlamak gerekiyor. Bu, bu önemlidir. O eğer bunu yapamazsak her birimizin tek tek istediği kadar parası olsun ya da istediği kadar kariyeri olsun, bir kıymeti harbiyesi yoktur. Yani sıradan bir KESK Genel Başkanı olmanın bir kıymeti harbiyesi yoktur diye düşünüyorum. Ya da milyarlarca lirası olan bir e, Kürt iş adamının belli bir yerden sonra çok kıymeti harbiyesi yoktur. Bunu görmek lazım ve buna yönelik bu gücünüzü e, hem geliştirin hem de etki alanını yayın. Bu önemlidir. Yani etki alanınız sadece İstanbul'la sınırlı olmamalı, Diyarbakır'a yansımalı ve özellikle Kulp'a yansımalı. Yani sonuçta verdiğim örneklerden hareketle nerede yaşarsak yaşayalım özünde bizim bilinçaltımızda ve yüreğimizde yani kopup geldiğimiz yer vardır. Hepimiz için or- orası vardır ve onu da e, sürekli bilincinde ve farkında olmamız diye düşünüyorum.
Aranızda Lami Bey'i tanımayan herhalde var mı?
Lami Bey kurê rahmetli apê Mextare, Dêlîtê, Özgenaye. Tedî postanê de memur bû rahmetli bavê wî, kurê wî ye, ew jî hemşeriyê me ye. Ji wê bûnê min got ve ya belkî va nas nekin
KESK Genel Başkanı.
KESK Genel Başkanı.
Evet.
Birê Sami Özgen'e.
Sami Hoca,
Gençler Derneği Başkanı.
Yani ku me li derve binêre biliye me nas nekir.
Sami Hoca jî girtiye.
Tabii ki me li vir nas kir, baş e.
Hem jî gere nas bike. İnsan ki me ya vajî îro hatibe û ve KESK Genel Başkanı ew jî gurur vericiye. Binê divê ilk defa ez hêja Kürt olarak hatime wê derê. Yani binê demek ki divê hêjî yani siyasi olarak, politik olarak jî divê hinek yani çıka sol ve jî sol görüşlü ve jî demek ve evkanı hêjî hinek gurura yedirmişler ki yani Kürt.
Cafer.